Türkiye bugün nefesini tuttu, Ankara'ya kilitlendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'nin 17'si büyükşehir, 48 ilin belediye başkan adayını ilan etti. AK Parti'nin Malatya Belediye Başkan adayı Sami Er oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan açıklamada, Sami Er'in Malatya'yı temsil edeceği belirtildi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhur İttifakımızın Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Sami Er'i açıkladı ve tanıttı.
Malatya Sami Er, bürokrat, mühendis.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sami Er. İl Başkanımızı, İl Kadın Kolları Başkanımızı, Gençlik Kolları Başkanımızı, milletvekillerimizi, Milliyetçi Hareket Partisi Malatya İl Başkanımızı sahneye davet ediyoruz.
Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin. İşte sana hizmet edecek olan ak kadrolar, seni yeniden imar edecek, seni ayağa kaldıracak olan ak kadrolar.